Osman Gazi İlkokulu bir D sınıfı öğrencileri olarak Okursam Büyürüm projesi sloganımız kitabımı okuyorum, haritamı boyuyorum, okursam büyürüm.
Merhaba, Yaşar Musaoğlu İlkokulu'nda üçüncü sınıfa gidiyorum. Sloganım kitap okuyorum, okudukça öğreniyorum. Okursam büyürüm.
Bir varmış, bir yokmuş. Soğuk bir ülkede buzdan yapılmış güzel bir evde yaşayan küçük bir penguen yaşarmış. Küçük penguenin en büyük hayali bütün dünyayı gezip görmekmiş. Merhaba, ben Berika Pilavcı. Antalya Ahmet Bileydi İlk Öğretim Okulu bir D sınıfı öğrencisiyim. Okursam Büyürüm projesiyle birçok kitap okuyorum. Evet arkadaşlar, okursam büyürüm, hayallerime yürürüm.
Merhaba, Ramazan Savaş İlkokulu iki B sınıfı öğrencileri olarak Okursam Büyürüm sloganı ile kitap okuyorum, diyar diyar geziyorum, ufkumu genişletiyorum.
Merhaba, Evliya Çelebi İlkokulu üç A sınıfı öğrencisiyim. Evliya Çelebi İlkokulu olarak Okursam Büyürüm projesiyle her kitap yeni bir ben, yeni bir macera sloganı ile büyüyoruz.
Isparta Eğirdir Tepeliköy İlkokulu Birleştirme Sınıfı öğrencisi olarak Okursam Büyürüm projesiyle her gün en az bir kitap okuyorum ve anlatıyorum. Okuyarak gelişiyorum. Okursam büyürüm.
Merhaba. Kavacık Borsa İlköğretim Okulu bir E sınıfı öğrencileri olarak Okursam Büyürüm projesi sloganı ile kitap okuyorum, yapboz yapıyorum, yeni hayallere dalıyorum. Okursam büyürüm.
Gümüşpala İlkokulu bir B sınıfından Dur Cemre, Okursam Büyürüm sloganım okumak dünyamı geliştirir. Gelişmiş bir dünya için okursam büyürüm.
Okursam Büyürüm projesinden herkese merhaba. Okumadan geçen bir gün kaybedilmiş bir gündür.
Kitaplarımı çok severim. Kitap sadık bir arkadaş, faydalı bir yardımcı, daha neşeli bir dost olamaz. Okursam büyürüm bu kitaplarımla.